Değerli öğretmenlerim, tekrar birlikteyiz. Bu sefer temel haklar ve ödevler ünitemizle ilgili bir soru çözümü yapacağız. Hazır mıyız? Haydi başlayalım. İlk soruyu yolladık. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda belirtilen temel hak ve hürriyetlerimizin sınırlanması ile ilgili bazı bilgiler vermişim. Ve vermiş olduğum bu bilgilerden hangisi yanlıştır? Sınırlamada bir ölçülülük aranmaz. Bu doğru bir ibare mi? Yani sınırlama yaparken bir ölçü olmasın, bir ölçülülük aramıyoruz diye bir şey var mı? <laughs> Yanlış değil mi? Ölçü şarttır. Peki sınırlamada kanunlu olur. Doğru mu? Doğru. Sınırlama anayasamızın sözüne ve ruhuna uygun olmak zorundadır. Doğru. Demokratik toplum gereklerine uygun olmalıdır. Evet. Laik cumhuriyetiz, ona uygun olmalıdır. Ama sınırlamada ölçülük aranmaz, zaten saçma. Çünkü mesela dur, nefes alma, hayır istemiyorum diyebilir misin? Diyemezsin. O zaman bir ölçü olmak zorunda. İkinci sorumuza gelelim. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre temel hak ve hürriyetlerimizin kullanımının durdurulması ile ilgili bazı bilgiler vermişim. Hangisi yanlıştır? Bakalım. Suçluluğu ispat edilene kadar herkes masumdur. Masumiyet karinesi. Savaş, seferberlik ve olağanüstü haller dışında temel hak ve hürriyetlerimizin kullanılmasının durdurulması mümkün değildir. Hatırlayın değerli arkadaşlarım, temel hak ve hürriyetlerimizin durdurulması sadece 3 durumda oluyordu. Savaş, seferberlik, OHAL. Bunun dışında herhangi bir şey geçerli değil. Peki temel hak ve hürriyetlerimizin kullanılması kısmen durdurulabiliyor. Doğru. Ancak tamamen durdurulamaz. Doğru muydu bu? Hatırlayın, etkinlikte de böyle bir şey yaptık. Hayır, tamamen de durdurulabiliyor. Sadece çekirdek haklar vardır diye parantez içinde belirtiriz. Yanlış. Temel hak ve hürriyetlerin kullanılmasını durdurulurken milletler arası hukuktan doğan yükümlülükler asla ihlal edilemez. Tabii ki. Suç ve cezalar asla geçmişe yürütülemez. Sadece bunun yanına parantez içinde şunu yazın. Kişinin lehine olur ise yürütülür. Lehine, aleyhine değil. Lehine olursa yürütülür. Yani cevap C oldu. 3'e geldim. 82 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi kişinin hakları ve ödevleri arasında gösterilir? Evet, bizim kişinin temel hak ve ödevleri, kişisel haklarımız arasında hangileri var? Özellikle kişiselle sosyali çok karıştırırız. Bunun için şunu yapın derim. Şıklarda hürriyet, dokunulmazlık, özgürlük görürseniz tık yapıştırın kişisel hak. Başlayalım, tersten başlayalım. Kamu hizmetine girme hakkınız. Şu an onun için uğraşıyoruz. Bu bizim hangi hakkımızdı? Siyasi. Sosyal güvenlik adı üzerinde sosyal. Sağlık, çevre, konut, sosyal. Eğitim, öğrenim hepimizin yine sosyal. Bakın canım benim ne demiş? Basın hürriyeti demiş. Hürriyet. O zaman hürriyet ibaresi geçiyor ise bunu kişisel olduğunu zaten gösteriyordur. Cevap A şıkkı.
Dördüncü soruma geldim. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre yukarıdakilerden hangileri negatif statü hakları kapsamında yer alır? Negatif kişisel haklarımızdır yani. Bakalım. Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti. Hürriyet geçiyor. Bu bunun kişisel olduğunu gösteriyor. Sanat ve sanatçı hepsini kapsar. O hangi hak? Sosyal. Mülkiyet, mülkiyeti bende kişisel. Mesela toprak mülkiyeti deseydi sosyal. Tarih, kültür ve tabiat varlıklarını koruma yine herkesi kapsayan sosyal. O zaman hangisi negatif yani kişisel dediğine göre 1 ve 3'ü almış oluyoruz A şıkkı. 82 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi sosyal ve ekonomik hak ve ödevler arasında gösterilir? Yani geneli ifade eden hak. Dilekçe, bilgi edinme, kamu denetçiliği bunlar hangi hak canlar? Bunlar ombudsmana başvururken kullandığımız siyasi hak. Zorla çalıştırma yasağı, bir bireyi zorla çalıştıramazsın. Kişisel. Konut hakkı, herkesin konut sahibi olabilmesi sosyal. Mesela konut hakkı değil de konut dokunulmazlığı deseydi, dokunulmazlık geçti, kişisel. Süreli ve süresiz yayın hakkı, aman unutmayın. Basın ve yayınla ilgili ne görürsek görelim o bir hangi haktır? Kişisel haktır. Soru bize sosyali sorduğu için cevap D şıkkı. 6'ya geldim. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre işlediği bir suç sebebiyle tutuklanan Ekrem'in tutulma yerine en yakın mahkemeye gönderilmesi için gerekli süre hariç en geç kaç saat içinde hakim önüne çıkarılması gerekmektedir? En geç 48 saat içerisinde hakim önüne çıkarılması gerekiyor. Sadece toplu suçlarda bu 4 günü bulabilmektedir arkadaşlar. Burada da bir detay bilgi öğrenin lütfen. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre herkesin kendisiyle ilgili kişisel verilerin korunmasını isteme hakkına sahip olması. Kişinin hakları ve ödevlerinden hangisiyle ifade edilebilir? Bakın ne diyor? Kendisiyle ilgili kişisel veriler var. O zaman bu kişisel verilerim benim neyimle alakalı şeylerdir canlar? Benim kendi özel hayatımı ilgilendiren şeylerdir. O zaman bu kişisel verilerle ilgili bunların korunması ve bunların korunmasını isteme dediğimiz şey tam anlamıyla kişinin aslında nedir? Özel hayatının gizliliğiyle ilgili bir durumdur. 8'e gelelim. 82 Anayasası'nda belirtilen din ve vicdan hürriyeti hakkı ile ilgili aşağıda verilen bazı bilgiler var. Hangisi yanlıştır? Din öğretimi yapılamaz. Zaten direkt cümle yanlış geldi. Arkadaşlar din öğretimi niye yapılamasın? Zaten laikliğin getirisidir. Yanlış. Herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahip. Doğru.
Kimse dini veya din duygularını ya dince kutsal sayılan şeyleri istismar edemez ve kötüye kullanamaz. Yani anayasal hükümlere aykırı olmamak şartıyla ibadet, dini ayin ve törenler serbest, serbest. Kimse ibadete, dini ayin ve törenlere katılmaya, dini inanç ve kanaatlerini açıklamaya asla zorlanamaz. Din inanç ve kanaatlerinden dolayı kınanamaz ve suçlanamaz. Çünkü laik devlet anlayışında inanç hürriyeti, ibadet hürriyetleri serbestliği vardır arkadaşlar. Yani burada din öğretimi yapılamaz, yanlıştır. Bugün din derslerin varlığı, diyanetin varlığı bunlar laikliğin getirmiş olduğu şeylerdir. Bizim anayasamızda da belirtilir. Peki düzeltme ve cevap hakkı ancak kişilerin haysiyet ve şereflerine dokunulması veya kendileriyle ilgili gerçeğe aykırı yayınlar yapılması hallerinde tanınır ve kanunla düzenlenir. Düzeltme ve cevap yayımlanmazsa, yayımlanmasının gerekip gerekmediğini hakim tarafından ilgilinin müracaat tarihinden itibaren en geç kaç gün içerisinde karara bağlanıyor? Bu zaten bizim hangi haklarımızda geçiyor? Kişisel haklarımız. Kaç gündür? 7 gündür. Detay ve eleyici soru olarak bunu kullanabilir ÖSYM bilginize. 82 Anayasamızda yer alan ve idarenin işleyişiyle ilgili şikayetleri inceleyen, bakın idari yapıyla ilgili şikayeti inceliyormuş. Kamu Denetçiliği Kurumu zaten söylemiş. Bu kamu baş denetçisi varmış orada. Peki diyor o kamu baş denetçisini aşağıdakilerden hangisi seçiyor ve kaç yıllığına seçiyor? Ombudsman TBMM tarafından ve 4 yıllığına seçilir. Mesela bir tane daha kamu denetçiliği ile ilgili böyle idari yapıyı inceleyen var. O da DDK. O DDK ise Cumhurbaşkanı'na bağlı, ileride öğreneceksiniz. Bir kimseye kanunen tabi olduğu, mahkemeden başka bir merci önüne çıkarma sonucunu doğuran yargı yetkisine sahip olağanüstü mercinin kurulamaz olması temel hak ve ödevlerden hangisiyle ifade eder? Bu bizim en temel kişisel hakkımızdır. Ki zaten bu özellik hukuk devleti olmanın gerektirdiği de bir buyruktur arkadaşlar. Bu bize neyi getiriyor? Kişilerin kanuni hakim güvencesi vardır. Yani tabi olduğu mahkeme dışında başka bir merci önüne çıkarılamaz. Yanına da yaz. Bu bizim kişisel hakkımızdır. Bu hukuk devleti olmanın bir özelliğidir. Aşağıdakilerden hangisi 82 Anayasamızda belirtilen suç ve cezalara ilişkin esaslar arasında gösterilmez? Ceza ve ceza yerine geçen güvenlik tedbirleri ancak kanunla konulur. Ceza ile ilgili işlemleri biz neyle yapabiliriz diyor arkadaşlar? Kanunla. Tamam.
Suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse asla suçlu sayılamaz. Doğru. Önce suçluluğun ispat edilmesi lazım. Kanuna aykırı olarak elde edilmiş bulgular delil olarak kabul edilemez. Doğru. Ceza sorumluluğu şahsidir. Yani bugün ben bir suç işledim. Polis memurları geldi beni alıp götürecekler. Diyor ki onu almayın, beni alın. Benim yerime başkası yatabilir mi? Hayır. Müsaadere uygulaması yapılamaz. Hocam müsaadere ne demekti müsaadere? Müsaadere mala el koyma. Bizim ülkemizde genel müsaadere yok. Yani tüm mala el koyma yok. Müsaadere ya da kısmi diye ifade ettiğimiz müsaadereler var. Yani müsaadere uygulaması yapılır. Ne yazarsa yok sadece. Genel müsaadere yazarsa yok. Yani tüm mala el koyma uygulaması bizlerde yoktur. Evet. O sene bu sene. Haydi bakalım. Bir sonraki derslerde de görüşmek dileğiyle öğretmenlerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.